Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Anadolu Ajansı'nın Editör Masası programına katılarak gündeme ilişkin kritik açıklamalarda bulundu. 2020 yılının Mart ayından beri eğitimin koronavirüs gölgesinde devam ettiğinin altını çizen Bakan Selçuk, bu dönemin zor geçtiğini, bu zorlukla beraber yeni imkanların ve yeni ihtiyaçların ortaya çıktığını söyledi. Olağanüstü dönemler için bazı hususların Milli Eğitim Bakanlığı mevzuatı içerisinde olmadığını hatırlatan Bakan Selçuk, kimi zaman mevzuatta değişiklik yapıp alanı rahatlatmaya çalışıyoruz dedi. Açıklamasının devamında yıl sonu sınav notlarının nasıl verileceğine ilişkin mevcut mevzuatı esnettiklerini belirten Ziya Selçuk, olağanüstü bir durum olduğunu belirterek tek sınav yapılabileceğinin sinyallerini verdi. Öğrencilerin en çok merak ettiği konuların başında gelen karne dağıtım sürecini de değerlendiren Milli Eğitim Bakanı, 22 Ocak'ta yarı yıl tatiline girecek öğrencilere dijital karne verilip verilmeyeceği sorusuna "Evet, dijital bir karne var çünkü bizim yüz yüze karne vererek hareketliliği arttırmak gibi bir niyetimiz yok" şeklinde cevap verdi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından daha önce yapılan açıklamada ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin karne notlarının ders katılım etkinlikleriyle verileceği bilgisi paylaşılmıştı. Bakan, konuk olduğu programda yaptığı yeni açıklamada olağanüstü bir durum olduğunun altını çizerek okullarda birinci dönem için tek sınav yapılabileceğini veya yönetmeliğin değiştirilerek katılım puanı, proje ve ödev olarak karne puanlarının oluşturulmasının gündeme geleceğini belirtti. İlerleyen günlerde yapılacak değerlendirme ve alınan kararlarla öğrencilere karnelerinin basılı mı yoksa dijital olarak mı verileceği kesinleşecek.